Sizin fikirleriniz maşallah dünyada iktidarda, siz evinizdesiniz ama Pakistan'a yardım çağrısı diyor hocam. Kur'an nuzulünün <clears throat> 1400. Özür dilerim biraz. Kur'an nuzulünün 1400. yılı İslam dünyasından birçok önemli ismi bir araya getirdi. İrcica'nın düzenlediği toplantıya İslam Konferans Teşkilatı Genel Sekreteri Ekmeleddin İhsanoğlu'nun Pakistan'a yardım çağrısı damga vurdu. Her Müslümanın gelirinin bir kısmına ihtiyaç sahiplerine vermekle mükellef olduğunu belirten İhsanoğlu, selzedeler için daha fazla destek istedi diyor hocam.
Ama Ekmeleddin Hocam'ın bileceği bir şey var.
Evet.
Türk İslam Birliği olmadan bu yardımlar çok çok yüzeysel ve sathi olur.
Evet hocam.
Ya kardeşim şimdi bütün İslam ülkeleri Mehdi'nin çevresinde birleşmiş olsa Pakistan Paris'e döner.
Evet. Evet.
Konu biter. Ne kadar? En fazla bir ayda.
İnşallah hocam.
Hadi bilemedin 2 ay.
Evet.
Biter. Yıldırım gibi. Ama bu resmi çağrılar her zaman yapılır. Ve Allah razı olsun hocamızdan ama netice çıkmaz bundan.
Evet hocam.
Böyle olmaz. Yani bu resmi açıklamalarla, bu ruhen zayıf ataklarla bu olmaz. Delice bir coşku, delice bir aşk, değil mi? Tutkulu bir İslam hakimiyeti düşüncesiyle bu olur.
Evet hocam.
Buna iman etmek de olur.
İnşallah. İnşallah hocam.
Aşk gerektiren olaylardır bunlar. Aşk olmadan olmaz. Herkes ne para verecek? Şimdi Türkiye yardım etse Pakistan'ın dişinin kovuğunda kalmaz.
Evet.
Yani zaten bizim milletimiz fakir, yani ne para verecek ki verebilirler. Hadi verdiklerini düşünelim. Yani meydana gelen felaketin %1'ini karşılamaz o.
Evet.
Ama İslam ülkeleri bir araya gelir de Mehdi'nin çevresine toparlanırlarsa İslam ülkelerindeki para yani vagon hesabıyla böyle konteynerlarla taşınacak gibi.
İnşallah. Evet.
Adamlar parayı ne yapacağını şaşırıyorlar, bilmiyorlar yani.
Evet.
Değil mi? Amerikan bankalarında bloke ediyorlar. İngiliz bankalarında bloke oluyor. Adam parayı yapacak bir şey yok. Götürüyor onlara veriyor sadece. Orada dursun diyor adam. Onlar da sürekli kullanıyor onların parasını. Zengin oluyorlar. O zaman alır o parayı, değil mi? İslam ülkeleri için kullanırlar.
Evet hocam.
Adamlarda o aşk oluşmuyor. Yani İslam Birliği'ni görmedikleri için, Türk İslam Birliği'ni görmediği için o heyecanı yaşayamıyor ve parasını veremiyor o yüzden.
Evet.
Parasının çarçur olacağını düşünüyor adam.
Evet.
İstiyor ki işte falanca zengin versin. Adam tamam verdiğini farz edelim. Kaybolur İslam alemi içerisinde. Fas, Tunus, Cezayir, Çad. Her yerde paraya ve yardıma ihtiyaç var. Bir tek Pakistan değil ki.
Evet.
Afganistan'da ihtiyaç yok mu?
Var hocam.
Irak'ta ihtiyaç yok mu? Sürünüyor oradaki çocuklar.
Evet.
Değil mi? Onun için bunun bir an önce İttihat-ı İslam'ın, Türk İslam Birliği'nin oluşmasını her vicdanlı insanın istemesi gerekiyor. Hatta dinsizlerin dahi istemesi lazım.
Evet hocam.
Sırf dindarlar, dinsizler de istemesi lazım.
İnşallah hocam.
Çünkü bu herkese mutluluk getirecek, güzellik getirecek bir şey.